Evet sevgili izleyiciler, efendimiz kahvelerimizi tazeledik ve Erdem Hoca ile sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık? Bağlanma stilleri değil mi?
Bağlanma stilleri, evet.
Şimdi bu bağlanma stilleri, gerçi artık günümüzde bu kadar derin bağlar kuruluyor mu? Önce bunu <laughs> sorayım size. Pek yok gibi sanki.
Aslında çok yüzeyselleşti bağlar.
Değil mi?
Kesinlikle hani bu sosyal medyada insanların birbirlerine çok hızlı bir şekilde iletişim kurabilmeleri, çok hızlı şans vermeleri aslında. Bence insanın bir filtre mekanizması olması gerekiyor ve hani bir de yazışmalarla insanlar artık ilişkileri ya da sadece yazışmayı bırakın, storylerde işte hikayeye bakarak kendi zihinlerinde o kişiyle ilgili ilişkiyi yaşıyor bile, başlatıyor.
Ay nasıl korkutucu şeyler bunlar.
Tabii ilişkiye başlıyor ve o da benden hoşlanıyor diyebiliyor, bir yargı yapabiliyor mesela. Buluşuyorlar mesela, adam aslında ya da kadın herkese gösterdiği aynı hassasiyeti, tavırı gösteriyor orada. Ama baktığında bana başka baktı. O benden hoşlandı, bana ayrı özen gösterdi.
Tanışmasa dahi yani belki bir yerden geçerken birinin bakışını işte bak beni aslında çok beğendi.
Tabii, beni beğendi diye. Böyle bir halüsinasyon olabiliyor insanların zihninde.
Var değil mi?
Evet var.
Değişik yani bir sürü de tabii benim hala çok net bilmediğim tanımlama, işte ghostlighting falan değil mi? Öyle bir sürü bir şeyler çıktı.
Evet, evet. Tabii çok fazla ilişki görmezden geliniyor, işte ghosting yapıyor, kaybolunuyor, hayalet sevgili dediğimiz şeyler var.
Görmezden geliniyor. Kaybolunuyor bir.
İşte ilişki terminolojisinde love bombing'le geliyor, aşırı sevgiyle geliyor. Sonra ortadan kayboluyor, işte ghostluyor diyorlar. İşte yeni trendde işte yeni Z kuşağındaki ilişki dinamikleri de mesela artık hani sürdürülebilir ilişkiden ziyade daha böyle meseleye geçici bakıyor insanlar. Tabii yüzeysel oluyor. Tabii burada bir de bağlanma stilleri de devreye giriyor. Hani o bağ kurma olayları.
Nedir şimdi? Onlarla bir başlayalım mı?
Hı hı.
Daha önce böyle bir program yapmıştık aslında ama böyle tadı damağımızda kalmıştı.
Evet. Evet, aynen.
Hazır şimdi yeri de geldi. Tam böyle Sevgililer Günü öncesi bir hepimiz kendimizi şöyle bir düşünelim bakalım neymişiz.
Evet. Hı hı. Bir kere kesinlikle 4 bağlanma stili var aslında. Kaygılı bağlananlar. Bu kaygılı bağlananlar, evet, ilişkide sevgiyi aslında kaygının içerisinde, sevgilerinin içerisinde kaygı karışıyor, korku karışıyor. Partnerini kaybetme korkusu yaşıyor. Dolayısıyla o kaybetme korkusu da tabii ki onları kontrolcü yapıyor kaygılı bağlananları. Dolayısıyla kaygılı bağlananlar kendi kaygılı bağlanmalarını nasıl anlayabilirler? Yani hop oturup hop kalkıyor mu?
Yani şöyle ki, tabii ki kıskançlık işte partnerinin aslında alanına aşırı müdahale etme.
Kıskançlık galiba, değil mi?
Kim aradı? Neredesin? Ne yapıyorsun şimdi? Devamlı bir onay alma, devamlı bir bilgi isteme. Şimdi Erich Fromm'a göre, bu arada hani sevgiyle de birleştiriyorum. Sevginin en önemli erdemlerinden birisi Erich Fromm'a göre bilgidir. Yani ben partnerimi sevdiğimi ona kendimle ilgili, yaptıklarımla ilgili aslında bilgi vererek.
Şimdi bu o kadar kıymetli bir şey ki işte genelde şöyle bir algı var ya, ben zaten seninle birlikteyim, ben zaten seni seviyorum, daha ne bekliyoruz?
Bitti.
Şimdi mesela bir kadınla bir erkek, işte diyelim ki evliler ya da bir ilişkileri var.
Hı hı.
Şimdi bir erkek ya da kadın fark etmiyor. Dışarıda bir yere gittiğinde hani bir nereye gittiğini ya da kimlerle olduğunu söyleme bilgisi aslında çok olağan ve olması gereken bir şey değil mi?
Hı hı. Olağan, olması gereken bir şey tabii.
Ama bunu vermeyince ya da söyleyince belki kıskançlık kisvesi altına giriliyor değil mi?
Vermeyince kıskançlık devreye girebiliyor. Tabii. Çünkü benim o partnerimle aslında ilişki yaşıyorsam ne yaptığımı hayatıma dahil olacak ve ona göre plan yapacak, ona göre bağlanacak. Yani evet ben bu adama ya da ben bu kadına güvenebilirim diyecek. Dolayısıyla şimdi burada en büyük handikap şu, bağlanma stillerini herkes anlatıyor. Bağlanma stillerini, işte bağ kurma modellerini herkes bahsediyor. Ama burada çok sıkıntılı olan bir şey var. Kaygılı bağlananlar kendini suçlamaya başlıyor bir süreden sonra. Benim en çok görüşmelerde yaşadığım durumlardan birisi de o. Oysa ki çoğu zaman da kaygılı bağlanan kişinin kaygılı bağlanmasından değil problem. Kişi bu sefer karşısındaki de muhtemelen kaçınmacı bağlanmaya yatkın birisi olabiliyor. Daha böyle ilişkide onu da anlatırız. Daha böyle hovarda, daha böyle ilişkiye bağlanmayan bir tip. Bilgi işte niye istiyor, yani niye benden hep bir şey istiyorsun, niye benim nerede olduğumu soruyorsun? Kişi de kendini suçluyor. İşte kabahat bende diyor. İşte ben çok şey. Oysa ki haklı.
Bir manipülasyon var aslında.
Ki orada da aynen kaçınmacının da ona bunu bildiği için artık insanlar bu bilgileri işte sen de bak kaygılı bağlanma var, sen o yüzden böyle yapıyorsun diye. Bir de bunun üzerinden kişi, kaygılı bağlanan kişi kendini suçlu hissetmeye başlıyor. Oysa ki bu haklı bir beklentisi. Şimdi işin haklı bir beklentisi. Çünkü kimle birlikte olursan ol, hani şu anda bir arkadaşımla birlikteyim dediğinde, şimdi o arkadaşın hangi arkadaşın olduğunu söylemiyorsan orada aslında orada yeterince şeffaf değilsin demektir. Ama
Yani bir gizem hali ilişkide olmaz, değil mi?
gizem hali aynen sadakatsizlik vibe'ı verir ilişkide. Ama gizemi nasıl oluşturmalısın? Akşam işte bir sürprizim var sana. Bu bir gizemdir ve güveni sarsmaz. Ama bir arkadaşımla birlikte dışarıdayım. Hangi <laughs> arkadaşınla birlikte? O kaygılı bağlanan kişiyi aslında problemli yapmaz. Şimdi o yüzden kaygılı bağlanan arkadaşlar hani ben kaygılıyım diye düşünmesinler o şekilde. Ama geliştirmesi gereken nokta da orada şu aslında, öyle bağlanan kişi de aşırıya kaçıyor mu böyle? Adam açıklama yapıyor, tekrar açıklama istiyor mu?
Yani arıyor, tekrar arıyor mu mesela? Devamlı mesaj istiyor mu? Devamlı bilgi istiyor mu? Devamlı işte şu anda evet buradayım, toplantı, devamlı tekrar arıyor mu? Ya da ulaşamadığı an mesela kafasına bir aldatma senaryosu mu geliyor? Şimdi bunlar işte işi biraz daha dengesini aynen bozacak noktaya getirir.
Yokuşa sürüyor belki.
Ama her kaygılı bağlanan soruyor diye de bunun bir manipülasyon aracına ya da onda bir o sıkıntı olduğu için ilişki yürümüyor diyemeyiz yani.
Peki şimdi kaygılıları bence yeterince anladık.
Evet.
Ve genelde diyorsunuz ki kaygılılar da karşılarında kaçıngan buluyorlar partnerleri, öyle mi?
Evet, kesinlikle.
Kaçıngan diye adlandırdığımız bağlanma stili nasıl bir şey peki?
Kaçıngan bağlanmada ilişkide mesela sorumluluk almak istemiyor onlar da. Hani ilişkiye böyle
Ray lay takılalım, değil mi? O istediği zaman görüşelim.
aynen istediği zaman görüşelim. İlişkide böyle bunlarda şey vardır mesela, bir yakınlık arttığı zaman termostat ayarı gibi böyle tık dediği zaman çok fazla yakınlaştık deyip korkup aslında geri plana gidiyor.
Uzaklaşmaya, bir yakınlaşma bir uzaklaşma gibi mi algılayabiliriz?
Kesinlikle bir sıcak bir soğuk ama bir de bu kaçınganlarda mesela bunlar da kaygılılar gibi kaygılı kaçınganlar da var.
O da üçüncü.
Kesinlikle o da üçüncü. O da şey yapıyor mesela, kaygılanıyor. Tekrar bu sefer hani çok uzak kaldım diyor. Bu sefer kaybetmekten korkuyor. Bu sefer tekrar geliyor. Telafi için geliyor. Ama gene yakınlaşınca gene bir uzaklaşıyor.
Yani böyle bir loop gibi bir döngü, değil mi?
Bir döngü gibi.
Bir döngü.
Kesinlikle öyle. Bunu yaşıyorlar. Tabii onların da kendini aslında onların psikolojisini anlamak önemli. Onlar da neden kaçıyor? Orada aslında yakınlık kurmanın bir tehdit olduğunu sanıyor. Yani çocukluktan kalan sıkıntılarından dolayı. Orada da işte bir tehdit olarak algılıyor. Yakınlık arttığı zaman aslında orada sevgiyi çünkü yanlış aldıkları için otoriter bir sevgi aldı ve sevginin dozu arttıkça o tehdit, otorite duygusu artacak. Aslında zarar artacak.
Yine hep çocukluğa gidiyoruz galiba, öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani orada o kişinin kendi döngüsünü fark etmesi çok önemli. Kaçıngan kişi bunu çözmek istiyorsa kendi şablonunu fark etmesi çok önemli bağlanma stilinde.
Peki bunların hepsi sağlık. Şimdi dördüncü stilde herhalde sağlıklı bağlanma, güvenli bağlanma.
Güvenli bağlanma.
O nasıl, onu da bir sorayım.
Evet. Güvenli bağlananların şeyle ilgisi, sıkıntısı yok. Mesela uzak bir partnerine ulaşamadığında ya da o anda telefonla ulaşamadığında kafasına öyle şeyler gelmiyor. Tamamen kendi işini bozmuyor. Kendi işine devam ediyor. Kaygılı bağlananlardaki problem kendi hayat akışı bozuluyor. Kendi konforu bozuluyor. Onu kafaya takmaktan dolayı. Devamlı işte şu anda bir şey mi yapıyor?
Ay öyle de yaşanmaz değil mi? Ne kadar zor bir şey.
Tabii ki çok zor olur o yüzden de. O yüzden de işte partneri bunu bilecek. Ona hani bu bilgiyi zaten olması gereken bilgiyi eksik etmemesi çok önemli. Ama partnerim eğer biraz da kaygılı bağlanan birisi ise ona biraz daha bilgi vereceksin. Onu biraz daha rahatlatacaksın.
Peki ikisi de kaygılı olursa ya da iki kaçıngan, öyle var mı ilişkiler?
Tabii onlar da birbirini bulabiliyor. Yani kaygılı bağlananlar da, ama onun olasılık eşleşme olayı biraz daha zor. Çünkü bunların kimyasal olarak da sinir sistemi birbirine o kadar uyum sağlıyor ki ya birbirlerini hissediyorlar. Çünkü o kaygılı bağlanmanın aslında o yoğunluğunu kaçınmacı bağlanan bir kişi ona o vereceği, o üstüne düşmeyi hissediyor. O da bir taraftan içindeki ona verilmemiş o sevgiyi aslında tetikliyor. O yüzden ona çekiliyor.
Yani iki yaralı ruh diyelim birbirlerini
Bravo, aynen. Birbirlerini buluyor ama sonra da onu aynen o öze geri dönüyor gibi düşünebilirsiniz.
ama yetmiyor onlara da. Öze geri dönüyorlar. Peki şu güvenliğe gelelim bence. Biz hani olması gerekeni konuşalım.
Evet. Evet.
Peki mesela kaçıngan ya da kaygılı bağlanan bir birey işte ilişki halinde ya da süreçte güvenliğe dönüşür mü?
Şimdi birçok kişi mesela asla dönüşmez diyor. İşte asla bunu bir değiştiremezsiniz deniyor. Ama farkındalığın ve üzerine gidecek, yani hem biliyorsun sürecini hem de bunu bilmekle yetinmeyip bunu başarabilmek, yapabilmek için, güvenliğe dönüştürebilmek için emek gösterirsen bunu büyük bir oranda yönetebilirsiniz.
Niye olmasın, değil mi?
Nasıl?
Sonuçta direksiyon bizde.
Mesela tabii direksiyon bizde kesinlikle. Yani içimdeki içime yani yayın yapabilmek çok önemli. İnsanların kendi iç dünyalarını yayın yapma becerisini, yani nasıl ki burada bir yayın yapıyoruz, bir akış var ama ben kendi içime nasıl bir yayın yapıyorum? Ben şu anda sadece partnerimin hareketlerini izliyorum ve içimde sadece oluşan duygular var. Ama içimdeki duyguların ne olduğunu fark edersem, onu rahatlatma anlamında bir yönetmen gibi eğer ki iç dünyama giriş yapabilirsem, işte o zaman o duygularımı rahatlatabilirim. Kaygılandığım zaman kendimi rahatlatmayı öğrenebilirim. Bedenimi rahatlattığımda zihnimi biraz daha bak, evet şu anda en kötüsünü düşünüyorum ve en kötüsünü düşününce daha korku artıyor. Korkum arttıkça onu kontrol ediyorum. Bu döngünün içinde sıkıştığımı fark edebilirim. Ve bu döngünün içinde sıkıştığımı fark edersem en kötüsünü düşünmek yerine ha böyle de olabilir, bu da bir ihtimal, bu ihtimali de düşünebilirim. Bir seçenek daha açabilirim. Bunların hepsi aslında kendi iç dünyanda geliştirdiğin bir alet çantası gibi uygulayacağın aslında gereçler.
Peki o zaman şunu sorayım. Güvenli bağlanan, sağlıklı bir bireyde neleri bekliyoruz?
Hı hı.
Yani çünkü duygular hepimize ait.
Ya aslında hı hı.
Yani illaki bir kıskanç, yani hiç kimse diyemez ki ben kıskanç biri değilim.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ya da işte hiç kimse diyemez ki benim olumsuz, yani ben mükemmelim. Hani hepimizde var.
Hı hı. Tabii.
Ama işte sağlıklı olma koşulu ya da görüntüsü nedir?
Yani aslında hepsi sağlıklı da bunların. Hani şey, tam şey değil ama güvenli bağlanan kişi biraz daha kaygıyı falan hissi daha dengede. Öyle diyebiliriz. Yani bunu çok dert etmiyor. Alanını Mesela karşı tarafın alanına müdahale etme gereği duymuyor. Kendi alanında mutlu ve kendi alanında kendine en olumsuz senaryoyu düşünme gereği duymuyor. Yani en olumsuz senaryoyu kafasında tahayyül etmiyor. Onun yerine mesela daha akılcıl sebepler ve daha gerçekçi sebepler yapıyor. Ulaşamadı mı telefonda? Toplantıda diyelim ki yani ve trafik var ya da telefonun diyelim ki işte sessize düşmüş kadının. Kaygılı bağlanan kişi kafasına senaryolar geliyor. Beni aldatıyor mu acaba? Birisiyle mi flört ediyor? Ama güvenli bağlanan kişi şu opsiyonu görüyor. Sessize düşmüş olabilir, toplantıya girmişti. Gerçek bilgi ve sonunda da diyor ki hani diyelim ki kaygılı bağlanan kişi işte geliyor işte telefon ya hayatım sessize düşmüştü telefon ve toplantım vardı biliyorsun diyor. Ve adamı aslında orada ne yapıyor? Sıkıştırıyor orada. Oysa ki işte güvenli bağlanan kişi daha akılcı ve mantıklı bir şekilde olayı değerlendiriyor. Şimdi korkular devreye girdiği zaman zihin aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Mantığı devre dışı bırakıyor.
Oyun oynuyor değil mi?
Kesinlikle muhakeme yeteneğini aslında gücünü alıyor muhakeme yeteneğini. Çünkü korktuğu zaman insan çocukluğa dönüyor. Çocukluğa döndüğü zaman da bir yetişkin gibi düşünemiyor. Dolayısıyla güvenli bağlanmaya ulaşmak isteyen bir insan önce içindeki çocuğa o şefkati, o şifayı, o rahatlığı, o güveni kendi vermeli. Bir şey olacağını sanan o küçük çocuğa o güveni vermeli. Sonra da yetişkin benliğiyle düşünmeli.
Ya aslında bu söylediğiniz çok önemli. Çünkü biz içimizdeki çocuklarla süreci çözemediğimizde istiyoruz ki dışarıdan o küçük çocuklara <clears throat> bir şey gelsin.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani herkes de içinizdeki çocuğu göremez yani ilişkide.
Ya görmek zorunda da değil galiba, değil mi?
Görmek zorunda da değil ama mesela ben böyle şöyle bir çözüm yapmıştım vakti zamanında çok eskiden. İşte partnerim işte çok kaygılı bağlanıyordu. İşte bazı ortamlarda çevrede geldiğimiz işte bakışlardan falan rahatsız oluyordu. Ondan sonra ve benim üzerimde de hani bir baskı hissediyordum. Ama ben onun o kaygılı bağlanma halini fark ettiğim için
Tabii bizden daha iyi fark etmişsinizdir yani bir de bu işin içinde olarak.
yani önem vermek diyelim. Dedim ki sen dedim her dedim <clears throat> böyle yanağını şişirdiğinde ben dedim senin yanağından öpeceğim dedim. Böylece rahat olmuş olacaksın dedim. Her ortamda yanağını şişirdiği zaman ben de gidip <laughs> dedim, ama dedim bu hakkını dedim düzgün kullanman çok önemli dedim. Yani her yerde de şey yapma ama çok rahatsız hissettiğinde o vibe'ı aldığında sen böyle sinyal verebilirsin bana dedim işte.
Aslında ne kadar güzel, onu rahatlatmışsınız.
Çok rahatlamıştı. Ya sorun hemen hemen çözüldü.
Ya galiba işte burada karşı tarafı çok iyi tanıyıp, kendimizi çok iyi tanıtıp
İşte sevgi aslında tam olarak da ona geleceğim. Konumuz da sevgi ya. Karşı tarafın aslında rahatsız olduğu, acı çektiği şeyleri görüp o acısını büyütmemek O acısına şifa olabilmek aslında. Gerçek sevgi bu.
Yani burada aslında gerçek sevgi işte sizdeki bir olumsuz tarafı görüp üzerine üzerine gidip ama hayır öyle değil böyle değil bak bunu yeneceksin değil de o daha yumuşak bir tavırla rahatlatarak galiba bunu çözmek.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Rahatlatarak o şekilde ilerlemek. Benim haklı olma derdim karşı tarafın daha fazla acı çekmesine sebep olmamalı.
Bu haklı olma meselesi ilişkilerde niye bu kadar baskın? Yani ne önemi var? Hani bir ticaret anlaşması yapmıyoruz ki.
Çünkü bravo, aynen. Çünkü insanların aslında o sırada sevgililik ya da eş kimliğine ego sıvışıyor, ego gidiyor.
Ego değil mi?
Evet, insanların egosu. Hatta özellikle hani ODM ekolü vardır mesela. Orada kimliklerden falan anlatır. Aynısını NLP de hep söyler. Kimlikler modeliyle yaklaşır. Psikolojide de buna hep çocukluk egosu derler. Çocukluk egoları kavga eder zaten kavgalarda. Çocukluk egolarından insan birçok kere baksanıza hani çok çocukçadır zaten çiftlerin kavgaları. Baktığınızda tartışmaları. O kadar basit şeyleri kafaya takmışlardır ki.
Tabii tabii tabii.
Ve hani işte sen işte yemeğin altında işte söndür şeyi, yemeği pişirdiğimi görmüyorsun işte çok basit şeylerdi işte çorabını oraya koymuşsun işte çözüm bulunacak şeyler aslında yetişkin kimlikle olan şeyler. Yetişkin kimlikleriyle çözüm bulacağı noktalar. O yüzden ego, çocukluk egosuna gidip gitmediklerini fark etmeleri çok önemli o noktada. Yani
Ya biz biraz oralarda herhalde hep kendimizle uğraşacağız değil mi?
aslında çift olanlara çok önemli bir uygulama var. Çift balonu denilen bir uygulama var. Çift balonu.
Nedir o?
Bu çift balonu şu demek. Sevgilinle sen aslında bir balonun içinde olduğunu, bu metaforik bir aslında ifade. Ama bu balonu sen, bu çift balonu patlarsa bu ilişkiyi koruyamıyorsun demektir. İkisi de bu balonun içinde birbirine bu balonu patlatmamaya söz verecekler. Yani ilişkiyi yıpratmak, çünkü insanlar birisine, partnerine haklı olma adına incitici bir şey söylediklerinde sadece partnerini incitmiyor. İlişkiyi de yıpratıyor ve ilişkiyi de incitiyor. Bizim öncelikle amacımız ilişkiyi korumak olmalı diye bir niyet sözleşmesi bu. Dolayısıyla ben o balonu patlatmamaya aslında, yani partnerimin canını acıtarak ya da kendim haklı olmak pahasına o da aynı sözü verecek mesela. Biz öncelikle işte bu da aslında Erich Fromm'un dediği saygı değeri. Baktığınızda ona geliyor. Öncelikle o saygıyı bozmak. Zaten saygıyı bozmadığınızda sevgi her zaman baki kalıyor yani. Bir saksı gibi.
O zaman asıl durum saygıyı, o sınırı çizmekte galiba.
Kesinlikle öyle. İşte o saygıyı da hatırlamaları için bu çift balonu bir metafor gibi akıllarında kalıyor. Bir başkası da mesela diyelim ki flört, diyelim ki en çok üçüncü kişilerle yaşadığı iki tarafında mesela karşılaştığı bir durum mesela. O çift balonunu hatırlayacak. Bu balonu patlatır mı? Evet, o balonu patlatır. O zaman o balonu korumaya o kişi incitmemeye, karşı tarafı patlarsa incileceği için niyet edecek.
İşte burada sevgi burada devreye giriyor. İşte o kişi o balonu koruyorsa zaten seviyor demektir.
Ya aslında bahsettiğiniz şey hep ben yani alt metinde okuduğum bir bireyin kendini sevmesi, kendine saygı duyması, kendi sorumluluklarını yerine getirmesi.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Bunu yaptığı zaman zaten karşı tarafa da düşünsenize aslında çok keyifli bir şey. Yani bir insanın hayat arkadaşıyla o yolda, o hayatta yürümesi yani çok keyifli bir şey olsa gerek diye düşünüyorum ben.
Tabii.
Hani bu hep derler ya işte evliliği aman önermiyoruz, işte boşanmalar arttı.
Hı hı. Evet.
Oysa neden? Hani çok keyifli bir hal aslında.
Kesinlikle öyle.
Hani kafanıza göre uyumlu bir, yani orada bir savaş değil de bir keyif hali olduğunda, yoksa ki tartışmalar hep çıkacak herhalde, öyle değil mi?
Tabii. Şartlarını oturtabilirsen. Tabii ki.
Tartışmasız da olmaz.
Yani tartışma zaten bu işin aslında şeyi gibi, panzehri gibi. Yani tartıştıkça güçlenir ilişki. Tartıştıkça ama saygı çerçevesinde tartıştıkça, yani birbirine yıpratıcı, toksik olarak değil, toksitite yayarak değil, hakaret ederek değil, yetişkin bir şekilde tartışmak önemli.
Yine hep oraya geliyoruz değil mi?
Tabii ki aynen yetişkin, medeni bir şekilde tartışmak.
Yetişkin.
O önemli bir şey.
Peki bu şeyi soracağım şimdi, ona bahsettiniz. Yani artık böyle programımızın, bölümümüzün sonlarına geliyoruz ama flörtler dediniz.
Hı hı.
Yani üçüncü kişilerin ilişkilerde dahiliyeti. İşte burada mesela sosyal medya çok etkin. Yani ne görüyoruz?
Evet.
İşte taraflar bir ilişkideki iki tarafta bazen, bazen tek taraflı. İşte başka insanların fotoğraflarını beğenmek, işte ne bileyim mesajlar atmak ya da böyle emojiler, işte ateş emojileri falan atılıyor hani böyle şeyler.
Hı hı. Evet. Tabii. Güzel noktayı, evet.
Bu hatta ben yeni bir şey okudum. İşte bir boşanmada eşlerden birinin beğenmesi bir başkasını nedeni sayılmış.
Boşanma sebebi.
Evet, böyle bir şey olmuş gibi gibi. Yani bu çok çok da rahatlamış durumlar da var. İki taraf da beğeniyor mesela.
Evet.
Hani böyle.
Şimdi bu aslında çok basit çözümü. Hani burada ne niyetle beğendi? O önemli. Şimdi her karşı cinsi beğenen bir kişi aldattığı anlamına gelmez.
Çünkü bazen arkadaşlarımız da oluyor. Yani ben şimdi sizin bir şeyinizi, biletinizi beğenmem yani sıkıntı olmaz herhalde.
İş arkadaşı. Evet. Bir sıkıntı olmaması lazım. Aynı şekilde insanların da bu şekilde beğenilerini aslında ne niyetle yaptıklarını aslında karşı tarafın anlaması gerekiyor. İş, ortaklık, iş görüşmesi, iş planı ya da işte belli bir, çünkü iş hayatında belli bir kazan kazan çıkarı vardır, bir menfaati vardır. Dolayısıyla bu çerçevede insanlar hani bunu yapması doğaldır. Hani oradaki şeyde. Şimdi bu doğallığı doğru okumak gerekiyor ama bunu da suistimal edilmemesi gerekir.
Nerede o fark devreye giriyor peki? Nasıl?
İş arkadaşı değil, bir şey değil. Adam bir sürü kızlara takip gönderiyor mesela.
Ya da hiç tanımıyor. O takipçilerde de değil mi öyle sürekli bir kız, kadın.
Tabii takipçi diyorlar ki mesela takipçi trafiği Erdem Bey devamlı artıyor.
Kronometre gibi artıyor. Yani o kadar da hızlı değil ama belli bir ritimde artıyor sonuçta. Neden diyorlar. Ben neden olduğunu bilemem. Ama bu adamın flörtöz olduğunu sana söyleyebilirim. Şimdi oradaki artış, bir de hani şeye baktığında, oradaki ortak özelliklere baktığında, hani iş görüşmesinde ya da business olduğunda işte anlarsın hani görüntü, şekil, biçim.
Tabii canım, artık sosyal medyada çok iyi anlıyoruz onları.
Evet. Dolayısıyla hani o vibe'ı da vermiyor. Devamlı ve bir de beğeniler yapıyor. O zaman çok belli bazı şeyler. Burada o kural geçerli bence. Ya da mesajlarını yakalamış mesela diyelim ki. İşte <clears throat> flört ettiğinin. O yüzden mesela üçüncü kişilerle flört cız bence.
Çok net bir şey söylediniz zaten. Şimdi artık bu bölümün sonuna geldik ama ben istiyorum ki hep olumsuz şeyleri konuştuk. Şöyle birkaç cümle de bize, hani sevgiyi konuşuyoruz ya, yarından önce böyle bugün işte Cuma günü 13'ü, yarın sevgililer günü, işte sevgililer, partnerler, karı kocalar, böyle birbirlerine sevgi duyanlar ne yapsınlar?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şöyle bize birkaç şey söyleseniz de öyle bitirsek bu bölümü.
Bence gerçekten özel duyduğu, özel sevgisini hissettiği kişinin mutlu olduğu şeyi yapsın. Yani gerçekten sevdiğini orada, evet her gün bir sevgi günü olabilir ama Sevgililer Günü'nde kadınların hoşuna giden bir gün. Özellikle erkek arkadaşlar için burada söyleyelim. Dolayısıyla Sevgililer Günü'nü kutlamak sadece sevgiliniz için değil, ilişkiniz için de iyi olacak bir şey. O yüzden bazen kendi istediğini değil, ilişkinin istediğini vermek çok önemlidir. Bu yüzden ilişkinizin ihtiyaç duyduğu bir şey için fırsat varsa bu fırsatı kullansınlar diyelim.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Artık bir başka bölümde de bu şeyleri açarız. Kıskançlıklar, konular, kaygılar.
Tabii tabii. Bir sürü değer.
Yani biz sizinle bayağı bir konuşacağımız şey var gibi, sahiplenme.
Kıskançlık, sahiplenme, aidiyet, bir sürü değer var.
Tamam, peki onların hepsini konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki katıldınız. Evet sevgili izleyiciler, efendim böyle birkaç dakika geçtik ama şimdi yine kısacık bir aramız var.
Teşekkürler.
Aradan sonra size bir sürprizimiz var.
Müzik yolculuğuna genç yaşlarda başlayan Sedat Yüce'nin yıllar içinde şekillenen kariyerini, sahne deneyimini ve güçlü yorumunu konuşuyoruz. Sanat hayatındaki dönüm noktalarına ve onu bugüne taşıyan müzikal birikime yakından bakıyoruz. Sedat Yüce'nin üretim sürecini, ilham kaynaklarını ve sahne projelerini ele alırken sanatçının müzikal kimliğini nasıl oluşturduğunu ve dinleyiciyle kurduğu bağı değerlendiriyoruz. Türk müziğinin unutulmaz eserlerine saygı niteliği taşıyan Monkofronik konseriyle nostalji dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Sedat Yüce'nin sahnedeki performansı ve repertuar seçimiyle birlikte eserleriyle kuşakları birleştiren, müziği ve sözleriyle iz bırakan Barış Manço'yu bir çağdaş ozan olarak anıyor. Onun mirasının bugün hala nasıl ilham verdiğini konuşuyoruz. Hepsi ve daha fazlası birazdan Elifşah'la Kahve Keyfi'nde.